Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 6 Şubat 2025. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Enerji Piyasaları İşletme Anonim Şirketi EPH elektrik tedarikçileriyle tüketicileri buluşturan yeni bir platformu devreye alıyor. Platformun ilk aşamada mesken abone grubu için hizmet vermesi hedefleniyor. Tüketiciler platforma e-devlet hesabıyla erişim sağlayabilecek ve uygun teklif için sözleşme başvurusunda bulunabilecek. Akiş Enerji Yönetim Kurulu üyesi Begüm Eğilikan, enerji sektöründe konutlar için teşviklerin artması gerektiğini dile getirdi, dinliyoruz.
Teşviklerin olması bizim için çok önemli. Yurt dışında birazcık daha teşvikler daha fazla olabiliyor. Hani hatta individual yani ev meskenlere bile kadar inmiş durumda. Hani burada aslında biz de ülkemizde eğer bunu daha fazlalaştırabilirsek bu nasıl oluyor? İşte mesela yurt dışında yapıldığı zaman bir şekilde devlet teşvik ediyor. Diyor ki yaparsan kendi çatının üzerine biz sana şu kadar işte mesela tax'ı veriyor oluyoruz diyoruz vesaire. Hani bunlar bizim ülkemizde de olursa daha fazla yayılmış olur. Konutlarda da var aslında ama belki daha fazla yayılmasına teşvik edebiliriz. Yani daha çok kişinin yapmasına teşvik edebiliriz belki. Genelde daha büyük yani işte fabrikalar ya da arsalar şeklinde oluyor ama birazcık daha eğer tabana yayılırsa belki daha fazla verimli olabilir.
Akiş Enerji Yönetim Kurulu üyesi Begüm Eğilikan'a göre enerjide teşvikler tabana yayılmalı. Çin'in misillemeleri enerji fiyatlarını sınırlı etkileyecek. Amerika Birleşik Devletleri Yatırım Bankası Goldman Sachs, Çin'in ABD'nin Çin mallarına yönelik yeni kısıtlamalarına misilleme olarak uyguladığı gümrük vergilerinin enerji fiyatları üzerinde yalnızca sınırlı bir etkisi olmasını bekliyor. Mısır, elektrik ihtiyacının arttığı yaz aylarında arz güvenliğini sağlamak amacıyla BOTAŞ'tan yüzer depolama ve gazlaştırma ünitesi kiralayacak. Haziran-Kasım aylarını kapsayan FSRU hizmeti için Mısır 45 milyon dolar ödeyecek. CW Enerji'den kadınlara destek. Kadınların iş hayatında daha fazla yer almasını destekleyen CW Enerji bünyesinde çalışanların %40'ı kadın çalışanlardan oluşuyor. Yönetim Kurulu Başkanı Tarık Sarvan konuya ilişkin yaptığı açıklamada, güneş enerjisi sektöründe kadın istihdamını artırmak ve kadınların bu alanda daha fazla söz sahibi olmasını sağlamak için çalışmalarımıza kararlılıkla devam edeceğiz diye konuştu. Tatlıpınar Enerji'nin karı yükseldi. Ağaoğlu grubu şirketlerinden Tatlıpınar Enerji 2024 yılı karını 2023 yılına göre %122 oranında artırarak 1 milyar 783 milyon TL'ye çıkardı. Şirket kurulu gücünü yeni yatırımlarla kısa vadede 350 megawattın üzerine çıkartmayı hedefliyor.
Deprem bölgesine 10 milyar liralık yatırım. Kahramanmaraş ve Adıyaman'da elektrik dağıtım hizmeti veren AKEDAŞ, 6 Şubat 2023'ten itibaren deprem bölgesindeki altyapı ve bakım onarım çalışmalarına 5,2 milyar TL'lik yatırım yaptı. Hatay'ın elektrik dağıtımından sorumlu olan Enerjisa dağıtım şirketlerinden Toroslar EDAŞ ise depremden sonraki 2 yılda Hatay'da 4,7 milyar TL yatırım yaptı. Uğurlular Tekstil Denizli'deki GES'ini büyütüyor. Şirket 90 milyon lira yatırımla elektrik ihtiyacı için Denizli'de kuracağı güneş enerjisi santralinin kapasitesini 10 megawatt artırarak 50 megawata çıkaracak. Helion Enerji, nükleer füzyon çalışmalarına finansman sağladı. Amerikan füzyon araştırma şirketi temiz enerji üretimi için güneşi taklit eden teknolojisi için 425 milyon dolar yatırım aldı. Şirket 2028'den itibaren yazılım devi Microsoft için elektrik üretmeye başlayacak. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol piyasası Amerika Birleşik Devletleri için gümrük savaşının yarattığı talep yönlü endişelerle son bir yılın en düşük seviyelerindeki seyrini sürdürüyor. Piyasalarda Brent'in varili 75 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 71 dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 7 Şubat 2025 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2591 lira 31 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 9-10 aralığı için 2990 lira 1 kuruş, minimum fiyatı saat 4-5 dilimi için 1999 lira 98 kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji Günlük Enerji Bülteni'ni sundu.